Hayvan Rehabilitasyon Merkezi gibi, Proteo gibi yerlerin olmasından da son derece Başiskeleli olarak gurur duydum.
Buna da ihtiyaç var. Hayvanların doğal ortamında elbette yaşaması güzel ama bazı destek görmesi gereken hayvanlarımız için çok güzel bir yatırım olmuş. Ortam çok güzeldi, çok hijyenikti.
Bir Avrupa şehri gibi oldukça güzel imkanlara sahip. Proteo isminin de aslında hikayesi yüreğime dokundu. Çünkü deprem bölgesinde insanları kurtarmada görevli bir köpeğin hayatını kaybetmesi, bunun üzerine de oraya isim verilmesinin de çok anlamlı ve vurucu bir hikayesi olduğunu da söylemek isterim.
Başiskele Belediye'mizin hayvanlara verdiği değeri gördük ve bu bizi çok etkiledi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.